Falan. Charlie bilmem ne dergisi. Bu derginin peygambere hakaret babından çıkarmış olduğu karikatürler. Tamam, elin gavurunu anladık. Anladık elin gavurunu. Gavur oğlu gavur yaptı pisliğini, terbiyesizliğini yapsın. Çünkü cahiliye döneminde de vardı onun atası dedesi. Ve peygamber aynı hakaretleri yapıyordu, yapsın. Da bizim gavurlara ne oluyor onu anlamıyorum ben. Elin gavuru bunu yapıyor da sana ne oluyor kardeşim? Sana ne oluyor? Dert ediniyorsun bu neşriyatı Türkiye'de, Türk topraklarında Kurtuluş Savaşı'nın mücadelesinin verildiği bu Necip milletin topraklarında bu neşriyatı dağıtma gayretine giriyorsun. Derdin ne senin? Amacın ne? Gayen ne? Yani Müslümanların sabrını mı sınıyorsun? Derdin nedir? Bakın, kürsünün üzerine koymadım. Çünkü Kur'an'ın yanına yakışmayacak neşriyattır bunlar. Kürsünün yanında, mübarek Kur'an'ın yanında bulunmasın diye ancak layık olduğu yere koydum. Üzerine oturdum. Bu Paris'teki neşriyat, yayın yapan neşriyatın aradım, taradım internetten. Acaba dedim uygun böyle hani cemaate gösterebileceğim uygun bir karikatürize bir şeysini bulabilir miyim? En uygun bunu buldum. Bu kadar aşağılık bir insanlar bunlar. İslam'a hakaret. Ama basın özgürlüğü. Bak görüyor musun demagojiyi? Demagojiyi gördün mü şimdi? Bir laf koyuyorlar ortaya. Basın özgürlüğü kurşundan daha şiddetli. Basın özgürlüğü. Buyurun. Neymiş basın özgürlüğün senin? Senin basın özgürlüğün, İslam buraya bir Müslüman resmi çizmiş. Çok rezil bir şekilde. Önüne Kur'an-ı Kerim'i koymuş. En hafifi bu. Önüne koyduğu Kur'an-ı Kerim'e karşıdan ateş ediyorlar. Mermi delik deşik yapıyor. Güya Kur'an beni koruyacak diye koruyamadı. Delik deşik oluyor ve Müslüman öldürülüyor. Hani Kur'an'ınız korusun sizi demeye getiriyor. Müslümanlar Kur'an sizi korusun bakayım diyor. Hani bizim gücümüzün karşısında sizin Kur'an'ınız bir hiçtir diyor. Ben de ne yapıyorum? Basın özgürlüğü hakkımı kullanıyorum. Ben de basın özgürlüğü hakkımı kullanıyorum ve bunu bu şekilde paçavra edip atıyoruz. Geliyoruz şimdi Türkiye'deki uşaklarına. Tamam, o öyle yaptı. Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Türkiye'de yayın yapıyorsun. Türkiye'de yayın yapıyorsun. Bu ne rezilliktir ya? 3 milyon basılmış diye peygambere hakaret eden bir neşriyatı ben basın özgürlüğü adı altında Türkiye'de yayınlayacağım diye gayretler içerisine giriyorsun ve getirip yayınlıyorsun burada. Ek olarak yayınlıyorsun. Ne büyük hizmet yapıyorsun. Ne büyük hakaret yapıyorsun Müslümanlara. Sen bu toprakların nasıl kazanıldığını, bu toprakların nasıl elde edildiğini bilmiyor musun? Ve sana karşı da basın özgürlüğümü kullanıyorum. Çok âlâ bir şekilde. Özgürlük, basın özgürlüğü. Bak gidip para verip gazete bayisinden almadım. Para verip gazete bayisinden almadım. Çünkü elhamdülillah bugüne kadar bu zihniyetteki İslam düşmanlarına bir kuruşum nasip olmadı. Bundan sonra da nasip olmaz inşallah.
Sizin de nasip olmasın. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Okumak için alayım bakayım. Sen okursun, sen yutmazsın zokayı. Ondan sonra atarsın onu evin bir kenarına. Hanım gelir ona bir tabak bir çanak sararken, bardak kırılmasın diye bardak sararken çocuğun görür, hanımın görür, oradaki o haber beynine yer edinir. Şüphe sokar, fitne sokar. Amaç bu zaten. Bardak mı kırılmasın, iman mı kırılmasın? Bardak mı kırılmasın, ahlak mı kırılmasın? Onun için bu tür neşriyatların hiçbir şekilde aman yani okumuyorum deyip gazetesini dahi kullanıyorum amacı altında dahi olsun kendiniz evinize alıp getirmeyin. Daha özgürlüğüm bitmedi. Özgürlüklerimi kutlayacağım ben de. Kullanacağım. Özgürlüklerimi kullanacağım. Bu topraklar milli mücadeleyle, Çanakkale'de verilen mücadelelerle benim ve senin hepimizin evinden en az bir şehidin çıktığı bu topraklar bu tür yayınlar yapılmasın diye, bu tür mikroplar bu ülkeye ayak basmasın diye, bu tür zihniyetler gelip bu insanların beynini, imanını zehirlemesin diye verilmiş olan bu mücadelelerin sonucunda bu ümmeti Muhammed bu neşriyatları hak etmiyor. Burada da demokrasi özgürlüğümü kullanıyorum. O da ayrı bir özgürlük ya. Burada demokrasi özgürlüğümü kullanıyorum. Ey millet uyanın. Müslümanlar uyanın. Bu millet, bu topraklar, bu vatan 30 kupona gazetenin verdiği neşriyatlarla kazanılmadı. Kazanılmadı. 30 kupon biriktirerek biz bu toprakları, bu huzuru almadık. Bizim ağzımıza ufacık bir şey atıyorlar, sen ondan uğraş dur. Sen ondan konuş dur.